Arkadaşlar bugün Doors Roblox'taki Doors'un animasyonlarını izleyeceğiz. Şöyle 2-3 tane falan izleyeceğiz. Eğer severseniz kanalıma like abone olmayı unutmayın. Ve başlıyoruz. Şunu açalım. Evet, başladı. Şimdi ne yapıyorlar? Hasan oraya bastı. Dur ses kısayım. Tamam, giriyor. Giriş ekranı bu. Tam girdi. Burada bayağı bir ses oluyor. Sessiz. Arkadaşlar fazla var. Şuraya geçmemiz lazım. Bir saniye. Şu. Tamam. Tamam, bunu herkes yapıyor. Çok güzel. Ya itti ya. Baş geliyor. Geberdi. Tamam, gitti. Aa, Rush orada gülüyor lan. Aa, Seed aynen. Gözler çıktı. Koşuyorlar. Sağ mı sol mu? Dur. Sağ mı sol mu? Sağ. Evet, sağ. Tamam. Allah, bu nasıl bir koşu? Dur arkadaşlar. Normalde hiç Seed şöyle göstereyim, bekleyin. Bir şey göstereceğim. Ha, arkadaşlar hiç normalde Seed böyle koşar mı? Yani böyle bir sağ bir sola sallanıyor. Yani ben böyle bir şey beklemiyordum. Neyse. Tamam, yetişemedi ve kapıda kim var? Kapıyı kapat. O varmış. Kapadılar. Kapadılar.
Aha, Freak. Freak'e geldiler. Frige yazılıyor ama Freak diye okunuyor. Açayım sesini. Evet, girdiler, sessiz oluyorlar. Bir close let's book arın. Kitap arıyorlar. Kitap aramaya geçelim diye anladım ben. Tamam, bir tane kitap buldular. Ne yazıyor oğlum? Aa, o da şeyi, kağıdı buldu. Tamam, o önemli. Aa, bu şey değil mi? Hani orada bir tane turuncu saçlı kız var. Onun sevgilisi ya da arkadaşı. En iyi arkadaşı. Uf, tam kafadan headshot attı. Ah, oyun geldi. Lütfen şifre yap. Duyun oğlum, duyun ha. Uf, tam headshot. Oğlum bunu da var ya, hep kafasına atıyorlar. Kaç oradan. Aa, geliyor. Çıktı oradan, tamam. Şimdi ne yapıyorlar? Uf. Oğlum bunlar da hep kitap okuyor. Kitap atıyorlar ya. Böyle bir başka sert bir şey yok mu? Aa, glitch geldi. Arkadaşlar gördünüz mü? Onun arkasında glitch vardı. Ben gördüm valla. Görenler yoruma gör.
75 TL'den başlayan faturalı tarifeler Vodafone'da.
Görenler yoruma yazsın.
Başvurunuzu Vodafone.com.tr üzerinden yapın.
Gördüm.
SIM kartınızı
Allah'ıma gördüm. Yemin ederim gördüm. Ya şu reklam var ya.
sim kartınız adresinize gelsin.
Oh.
Şimdi oradan kurtulmuşlar. Aa, birisi öldü mü? Niye ağlıyor? Aa evet. Birisi ölmüş. O turuncu saçlı olan. Ha, bu işte. You did yazıyor. You did. Nasıl öldün? Aa şey, yeniden canlanma şeyi. Yeniden canlanma, evet, o yeniden canlanma kalbi, evet. Allah oğlum lan çocuğa niye sarıldı? Oğlum bir de arkadaşlar çocuğun üstünde şöyle bir toga benzeyen bir şey var.
Toga mı?
Evet, birbirlerine sarılıyorlar. O kim lan? Bu kim? 73'teler. Arkadaşlar bu şey lobideki şarkı ama yanlış yapmışlar. Işık aynen ipucu veriyor. İpin ucunu veriyor. El feneri, kapı. Bu el feneri bulmuş ve ambush geliyor. Evet arkadaşlar işte benim bahsettiğim o gördüğünüz az önceki. Aynen. Şimdi. Afyodis mi? Oğlum ne diyorlar ya? Okuyamadım. Neyse ben zaten bilmiyorum bunu. Işıklar yanmış sonra yaraş geliyor ya da ambush. Bir tane dolap var. Ambush. Aydınlandı. Geberecek. Öldü. %100 öldü.
Yine mi öldü?
Evet. Aa arkadaşlar çocuk ağlıyor. Arkadaşlar işte glitch olan bu. Aynen bakın. Hepsi onu daldılar. Bunu ambush'a doğru şeyi yaptı lan.
Lan gebereceksin oğlum. Lan çık bak, öleceksin. Öl. Ben dedim ya. Evet, onu gördüler. Açtı. El feneri ne yapıyorlar? Aa, gözler çıktı. Arkadaşlar o zaman Ace geliyor. Yuh oğlum, duvarı kırdı ayı. Ayı duvarı kırma. Aa, glitch geldi. Uf. Oğlum sümüklü böcek gibi yapıştı lan. Oğlum ona bak, ışınlan ha adam var. Adamın dibi. Adamın dibi bu. Eller çıktı. Camı da kırdı. Ödeyecek o camın parasını. Ödeyecek vallahi. Oğlum ya lamba düşüyor, yangın çıkıyor. Bu ne biçim animasyon? Şimdi ne oldu? İnşallah ölmediler. Yok tamam, glitch iyi yaptı. Oh. Oh. Oğlum ne ara yüze geldiniz?
Hı.
Ar. Yani ne oldu şimdi? 2-2. Arkanda arkanda. Gel, evet, 4 kişiler.
Diğer kız gelmiş.
3 kişi, bir de kız var, 4. Anahtarı buldu zaten orada, çok belli. Açtı. Oyunu şu anda öğreniyorlar. Çakmak buldu.
E ne oldu şimdi? Pıs dedi. Uf. Ama bu ölme. Öldü be. Bu nerede? Ace'e baktılar. Arkadaşlar Ace öldü o da. Arkadaşlar şarkıya bir dikkat eder misiniz? Bakın. I said it only I wanna dance, wanna dance, wanna need you, need you, need you, need you, need you. Ambush öldü. Ambush. Dur arkadaşlar ne diyor? I'm big. Wanted to sue. Benim yüzümden öldü, üzgünüm. Ben çok üzgünüm. Benim yüzümden öldü, çok üzgünüm. But the end. Onunla beraber çıkabiliriz. Vallahi olmadı ya selfie. Vallahi çevirebildiğim kadar çeviriyorum. Figure. Figure, figure, figure. Figure lan. Oğlum daha biz geçmiştik be figür. Sen ne ara geldin ya? Sen ne ara? Figür geldi. Şimdi. Kaç kaç kaç. Exit. Ama var ya bu seferki figür arkadaşlar var ya akıllı ha. Onu görüyor. Ölecek mi lan? Aa, o kapı sahtı galiba.
Kapa kapıyı, kapıyı kapa. Kapıya bir şeyler taşısanıza. Evet, elevator power on. Asansör çalıştı. Asansöre fırlayın. Evet, şimdi kapıyı kırdı. Şimdi ne oluyor? Asansöre girdiler. İkisi girdi sadece. Oğlum diğer lan turuncu kafalı girsene. Siyah şortlu. Aa, ekran glitchlendi. Glitch. Arkasında arkadaşı var glitch. Bitmedi. Arkadaşlar ağzım açık izliyorum. Aga be. Lan oğlum. Hayır. Freddy öldü. Savaş onu. Hayır. Ya. Vallahi ben de ağlayacağım. Yalan söyleyeyim. Arkadaşlar çok anlamlı bir animasyon şu anda. Yani.
Aa, arkadaşlar en başı ölmüş hayaleti. Ya oğlum ya. Aa, oradaymış zaten. O da düşürmüş lambayı. Onu da o yapmış. Aa, o yardım ediyormuş ona. Onu da o şeyi yaptığını biliyoruz. Aa, gidiyorlar. Evet arkadaşlar, animasyonlarımız bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.